Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Party Time ünitesindeki izin isteme ile ilgili soru kalıplarını çalışacağız. Birlikte bakalım. Ask permission. Ask permission. Yes. Can I? İzin isterken kullandığım kalıbım. Can I go out? Can I drink water? Su içebilir miyim? Dışarı çıkabilir miyim? Evet. Diğer bir kalıbım may I? May I throw a party, mom? Bir parti verebilir miyim anne? Of course yes, my sweetie. Tabii ki tatlım. Ve istemek kalıbım. What would you like to eat? Ne yemek istersin? Genelde eğer bir arkadaşımız bize geldiyse ona yiyecek içecek bir şeyler sormak için bu kalıbı kullanıyorum. Ya da restoranlarda kullanıyorum. İstemek anlamına geliyor. Would like kalıbım. What would you like to eat? What would you like to drink? Ne içmek istersin? What would you like to eat? I want pizza. Yes, I would like a pizza. I want pizza. Yes, I would like a chicken sandwich. Tavuklu sandviç isterim. Making an offer. Teklifte bulunmak için ise let's, haydi kalıbımızı kullanabiliriz. Let's watch a movie together. Hadi birlikte film izleyelim mi? It's a good idea. İyi fikir. Let's go out. Birlikte dışarı çıkalım mı? Oh, sorry. I can't. Üzgünüm, gelemem, yapamam gibi. Bunlar da bizim teklif sorularımız. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşürüz çocuklar.